Ne dedi?
Ne oldu ki?
Evleniyoruz da.
Aa!
Söyledim. Bir şey demedi gibi. Yalnız hemen kıysınlar nikah diyor.
O kadar mı? Vurmuyor muyuz yani?
Yani şimdi ben yine dede oluyorsunuz diye yumuşak girdim.
Heh.
Oradan kaptık puanı.
Oh.
Yalnız kaşlar biraz çatıldı tabii yani.
Ayşegül sen hamile misin?
Kaşlar ne kadar çatıldı, ne kadar?
Bak şu kadar. Hadi hadi yırttınız. <laughs>
<laughs> Vallahi ay, ay, çok sevindim gerçekten. Sadrettin, olayları bilmiyorsun. Ayşegül hamile. Üstelik evleniyorlar. Babama söylediler, onay bile aldılar.
Yuh maşallah ya. O kadar haberi iki saniyede nasıl geçtin ya?
<laughs>
Öyle mi? Çok güzel. Çok sevindim. Allah mesut etsin. Bu arada ben de evleniyorum.
Ne?
Biz boşanıyoruz.
Ya kardeşim iki dakika bir rol çalmayın ya.
E ben şimdi dayım oluyorum.
Yani kızın halaya, oğlanın da dayıya çektiğini farz edersek e inşallah kız olur. Şaka ya, şaka şaka. Şaka şaka.
Hadi bakalım. Herkes sofraya.